Hava direncinin önemsenmediği ortamda K noktasından V büyüklüğündeki hızla yatay doğrultuda fırlatılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek yere M noktasına çarpıyor. Buna göre x1 bölü x2 oranı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar yatay atış hareketinde yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde serbest düşme hareketi yapıyoruz. O zaman bakın buradan buraya gelirken şuradaki x1 yolunu V çarpı T1 sürede, buradaki x2 yolunu V çarpı T2 sürede alacağız. O zaman bu aralıktaki süreleri bulmamız gerekiyor. O zaman düşeyde serbest düşme hareketinden dolayı cisim serbest düşmeye bırakıldığında H, 3H, 5H şeklinde yollar alıyor demiştik. O halde burayı T sürede alıyorsa bunu da T sürede, bunu da T sürede almış olacak. Yani burada 2T süresi geçtiği için burada da T süresi geçmiş olacak. Demek ki bunun buradan buraya gelme süresine 2T dersek buradan buraya gelme süresi de T olur. Yataydaki hızımız sabit olduğu için x1 yolunu yani menzil yolunu x1 eşittir v çarpı t ile alacağı için v çarpı 2t sürede almış oldu. X2 yolunda arkadaşlar yine v hızıyla v çarpı t sürede almış oldu. O halde x1 bölü x2 oranı buradan oranlarsak 2 değerine bize götürür. Cevap x1 bölü x2 oranı b olması gerekir deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda K noktasından V büyüklüğündeki hızla fırlatılan cisim yörüngenin maksimum yükseklikteki noktası olan L'den geçip M noktasında yere düşüyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar eğik atış hareketinde ilk yapmanız gereken hamle cismin hızını yatay ve düşey bileşenlerine ayırmanız. Tabi burada 45 derece verdiği için yatay ve düşey hızları birbirlerine eşit. Peki cisim düşeyde ne kadar yüksekliğe çıkıyor? 20 metre. Yani yukarı çıkarken 15 şeklinde, 15-5 şeklinde 2 saniye çıkacak. Aşağı inerken de 2 saniye geçecek. Yani bu cismin havada kalma süresi düşeydeki yükseklikten dolayı arkadaşlar 2 saniyede ve 2 saniye toplam 4 saniyede havada kalma süresi olduğunu bulabiliriz. Peki bu çıkarımdan düşeydeki hızımız 20 metre bölü saniye çıkar mı arkadaşlar? Evet, 2 saniye yukarı çıkıyorsak düşeydeki hızımız 20 ise aradaki açı 45 derece olduğu için bunun da 20 metre bölü saniye olduğunu yani düşey ve yatayın eşit olduğunu görüyor muyuz? Evet. Hareket süresinde yatay hızımız sürekli sabit, yani buradayken 20 metre bölü saniye ve buradaki x yolunu alırken de 20 metre bölü saniye hızla almış oluyoruz. Ve burada geçen sürede 2 saniye, burada yukarı çıkarken de geçen süre 2 saniye. Şimdi yorumlara başlayalım. Cisim L noktasından geçerken anlık hızının büyüklüğü 20'dir. Evet, L noktasında sadece yatay hızımız var. Yatay hızımız hareket süresince aynı olduğu için 20 metre bölü saniye doğrudur. Cisim x uzaklığı 40 metredir. Cismin ilk uzaklığı x uzaklığı 40 metre. Evet, x'e baktığımızda arkadaşlar yatay hızımız 20. Burada geçen sürede 2 saniye olduğu için bu aradaki x yolu hop 40 metre çıkar. Yani ikinci yargımız da doğrudur. Cismin havada kalma süresi 4 saniye. 2 saniye yukarı çıkıp 2 saniyede aşağı indiğini söylediğimiz için havada kalma süresi 4 saniyede doğrudur. Yani buradaki bütün ifadeler doğru. Cevabımız E seçeneği olur deriz.
Hava direncinin önemsenmediği ortamda VK ve L büyüklüğündeki hızlarla yatay olarak fırlatılan KL cisimleri şekildeki yörüngeleri izleyerek yere çarpıyor. Buna göre K ve L cisimlerine ait niceliklerin hangileri birbirlerine eşittir? 1. Fırlatılma hızının büyüklüğü. Arkadaşlar bunların düşeydeki yükseklikleri aynı. Yani H, H. Peki havada kalma süreleri o zaman TT mi? Evet. Çünkü serbest düşmeden kaynaklanan kısımlar aynı olduğu için H da 1 bölü 2 GT kare olduğu için arkadaşlar H'ları aynı. Yer çekilmeleri aynı. O zaman süreleri de aynı çıkar. Havada kalma süreleri eşit. Peki neden arkadaşlar K'nın menzili daha uzun? Aynı sürede yatayda aldıkları yollara baktığımızda K şu kadar bir yol alıyor. L ise sadece bu kadar bir yol almış oluyor. O zaman K'nın yatayda aldığı yol L'den fazla olduğu için yataydaki yola biz menzil yolu diyoruz. V çarpı T ile bulunuyor. O zaman hızı büyük olan yatayda daha çok yol almış olacak çünkü süreleri eşit. Demek ki arkadaşlar K'nın hızının L'den büyük olduğunu söyleriz. Buna göre fırlatma hızının büyüklüğü hangileri eşit? Eşit değil bu arkadaşlar. K'nın x'i L'den daha fazla. Hareket boyunca sahip olduğu ivmenin büyüklüğü. Bütün atış hareketlerinde ivme yer çekilmesidir. Hava sürtünmesi ihmal edildiğinde ivme G'ye, G'de 10 yaklaşık değer olarak 10'a eşit arkadaşlar. O halde bunların ivme büyüklükleri birbirlerine eşit. Havada kalma süreleri. Havada kalma süreleri de biraz önce söylemiştik. Düşeydeki yüksekliğimiz aynı. O zaman yer çekilmesi de aynı olduğu için süreler de aynı demiştik. Yani bu ifademiz de her ikisi için eşittir. Cevap 2 ve 3 yani E seçeneği doğru olmalı deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda golfçünün topa vuruşu sonucunda topun fırlama hızının büyüklüğü V0, fırlama hızının yatayla yaptığı açı alfa oluyor. Bu durumda topun menzili x menzil çıkabileceği maksimum yükseklik h max oluyor şekli bize tanıtmış. Golfçü topa aynı noktadan tekrar vurduğunda topun fırlama hızının büyüklüğü ve V0, fırlama hızının yatayla yaptığı açı ise alfadan büyük oluyor. Yine aynı hızla vuruyormuşuz ama açımız biraz daha arkadaşlar büyük, yani daha dikine gitmesini sağlamış. Buna göre x menzil ve h max niceliklerinin ilk durumuna göre değişimleri için aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Arkadaşlar biz bir cismi V0 hızıyla atarken buradaki açımız alfa ise bunun bir yatay bileşeni yatayda aldığı yolu belirler. Düşeydeki de havaya doğru olduğu için havada kalma süresini ve çıkabileceği maksimum yüksekliği belirler. O zaman ben bunu daha dikine atarsam arkadaşlar, yani açıyı artırırsam ne olacak? Düşeydeki hız arttığı için havada kalma süresi artacak. Daha yükseğe doğru çıkmış olacak. Yani maksimum yükseklik artmış olacak. O zaman arkadaşlar H max bir kere kesinlikle artacak. Peki menzil yolu için. Menzil yolunda arkadaşlar diyelim bu açı 45 ise 45 derecede menzili maksimum oluyordu. O halde 45 derece ile 60'sak menzilimiz gidebileceğimiz en son mesafe maksimum bir seviyede. X max diyoruz biz buna menzil olduğunda 45. Eğer bundan daha düşük bir açıyla veya daha büyük bir açıyla atarsak menzillerimiz kesinlikle arkadaşlar ne oluyor? Menzil yolumuz 45 derecelik açıdan daha küçük oluyor.
Ama hangi açı değerine göre nasıl bir seviyede menzil yolu var onu tam kestiremiyoruz. Yani daha dikine attığımızda belki havada kalma süresi çok oluyor ama yatay hızı küçük olmuş oluyor. Yatayda biraz attığımızda yataydaki hızı büyüyor ama düşeydeki hızı küçüldüğü için havada kalma süresi azalıyor. Onun için arkadaşlar menzil hakkında kesin bir yorum yapamayız. Yani açıyı artırdığımızda o şuradaki başlangıçtaki açıyı bilmediğimiz için 45'ten büyük mü küçük mü eşit mi ona göre artmış da olabilir, azalmış da olabilir. Buna göre yorum net olarak söylenemediğinden dolayı x menzil hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Onun için cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda V büyüklüğündeki yatay hızla 0-0 konumundan fırlatılan kayakçı vücudunun duruşunu koruyarak 45 metre eksi 45 metre konumuna düşüyor. Buna göre V kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yani buradaki konum 0 orijine göre söylenmiş bir konum olduğu için yatayda şuranın 45 metre olduğunu, yine düşeyde buranın 45 metre olduğunu bana gösteriyor. O zaman arkadaşlar bu yatay atış hareketinde 45 metre şuradaki yüksekliğimiz serbest düşmeden kaynaklanan bir hareket. Yine yatayda sabit hızlı hareketten kaynaklanan bir hareketimiz var menzil yolunu aldıran. O zaman 45 metre için konuşuyorum. Serbest düşmeden dolayı 5, 15, 25 şeklinde yollar aldığında toplam bunun 45 metre yaptı arkadaşlar. Demek ki 3 saniye geçiyor. 3 saniyede 45 metre yolu V hızıyla aldığı için x menzil eşittir yatay hız çarpı geçen süre dediğimiz için 45 metre eşittir yatay hızımız çarpı 3 saniye dersek buradaki yatay hızımızın arkadaşlar 15 metre bölü saniye olduğunu buluruz. Demek ki bu 15 metre bölü saniye hızla buradan fırlıyormuş. Bize bu hız sorulduğu için cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda yatay düzlemin O noktasından VK hızıyla fırlatılan K cisminin menzili x'tir. Buna göre aşağıdaki gibi fırlatılan cisimlerden hangisinin menzili x bölü 2'dir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu tarz sorularda birim karelerden oluşmuş sorularda yatay ve düşey hızı birimler cinsinden ayarlamaya çalışın. Yani bunun yataydaki hızını atıyorum 30 diyelim, 3 birim olduğu için düşeydeki hızını da 20 diyelim. Düşeydeki hızımız bizim havada kalma süremizi belirleyecek. 2 saniyede çıkıp 2 saniye indiği için 4 saniye havada kalacağız. Menzil yolu nasıl bulunuyordu? Yatay hız çarpı geçen süre. O zaman menzilimiz arkadaşlar 30 çarpı havada kalma süresi de 4 saniye olduğu için 120 metre çıktı mı? Peki biz menzilin kaç olmasını istiyoruz? Yani x bölü 2 olmasını istiyoruz. O zaman burası 60 metrelik bir menzil isteniyor bizden. Her bir şıkkı ayrı ayrı deniyorum. Yataydaki hızımız arkadaşlar 20, düşeydeki hızımız da 30 olduğu için düşeydeki hızımız bizim 3 saniyede çıkıp 3 saniye inmemiz, yani 6 saniye havada kalmamızı belirleyecek. 6 çarpı yataydaki hızdan 20'den dolayı 6 çarpı 20 120 yaptı. Yani bunun menzili arkadaşlar 120 metre çıktı. Biz 60 istiyorduk, olmaz. Yataydaki hızımız 10, düşeydeki hızımız 20 olduğu için hop 20'lik düşey hızla 2 saniye çıkıp 2 saniye indiğim için 4 saniye havada kaldım. 4 çarpı 10'dan dolayı 40 metre menzilimiz oldu. Ama biz 60 metre istiyoruz. Olmaz. Yataydaki hızımız 20, düşeydeki hızımız da 20 olduğundan dolayı 2 saniye çıkıp 2 saniye indi. Yani havada kaldığı süre 4. 4 çarpı 20'den dolayı 80 metrelik bir menzili var. Yine olmaz. Yataydaki hızımız 10, düşeydeki hızımız arkadaşlar 30 olduğu için düşeyde 3 çıkıp 3 indiğinden dolayı havada kalma süresi 6 saniye. 6 çarpı 10'dan dolayı menzilimiz 60 çıktı arkadaşlar. Biz de ne istiyorduk? Menzilin 60 olmasını istiyorduk. Yani cevabımız D seçeneğidir. Yine E'yi de bir yoklayalım. Yataydaki hızımız arkadaşlar 40. Düşeydeki hızımız da 10 olduğu için 2 saniye havada kaldım. 2 çarpı 40'tan dolayı bunun menzili de 80 metre çıktı. Bu da olmadı. Cevap bundan dolayı D seçeneğidir. Hava direncinin önemsenmediği ortamda yerden belirli bir yükseklikten yatay olarak fırlatılan cisim yere çarpmadan bir saniye önce A noktasından geçiyor ve B noktasında yere çarpıyor. Buna göre fırlatılan cisim KLMNP cisimlerinden hangisi olabilir? Buranın 5 metre olduğunu vermiş. Şimdi arkadaşlar bize yerden belirli bir yükseklikten yatay olarak fırlatılan cisim yere çarpmadan bir saniye önce A noktasından geçiyormuş. Bakın bir saniye önce A noktasından geçiyor. Ondan sonra da B'ye çarpacak ve B noktasına yere çarpıyor. Bakın B noktasına yere çarparken şöyle bir yol izliyorsa burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birimden oluşuyor. Şimdi bu yatay atış hareketinde yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde ise serbest düşme hareketi yapıyor. O zaman arkadaşlar burada yatayda kaç birim yol gitmişiz? 3 birim yol gitmişiz. Düşeyde 7 birim. Peki serbest düşmeden dolayı serbest bırakılan cisim H, 3H, 5H, 7H şeklinde yollar alacak mı? Alacak. Buraya bakın 7 birim demiş. O zaman ben yatayda 3 birim daha sola gidip bir önceki saniyeyi konuşuyorum. Düşeyde de 1, 2, 3, 4, 5. Yani şurada olması gerekiyor. O zaman 1 saniye geri aldım. 1 saniye geri aldığımda buradayım. Sonraki 1 saniye içerisinde yatayda 1, 2, 3, düşeyde de 7H, şurası arkadaşlar 5H yaptığı için şuraları yazalım unutmayalım diye. Burada 7H olduğu için ne oldu arkadaşlar? Şimdi 3H yukarı çıkacağım. 1, 2, 3. Yani şurada olmuş oluyorum. O zaman arkadaşlar geri aldığımda burası da şu an 1T süre sonraki geri almış hali. Yine H, 3H, 5H'dan dolayı burası 3H ise şimdi H kadar yukarı çıkıp yatayda da 3 birim sol tarafa gideceğim. 1, 2, 3 ve düşeyde de yukarı 1 birim çıktığım için yani M noktasından arkadaşlar bir cisim atarsak yatayda hep 3 birim, 3 birim, 3 birim, 3 birim şeklinde yollar alır. Düşeyde 1, 3, 5, 7 şeklinde yollar aldığı için cevabımız M olması yani C seçeneği olması gerekir deriz.
Hava direncinin önemsenmediği yatay dünya yüzeyinde yerden h yükseklikten şekil 1'deki yatay V0 büyüklüğündeki hızla fırlatılan X cisminin yere çarpma süresi TK, yere çarpma hızının büyüklüğü VK, yatayda aldığı yol XK'dır. Yatay ay yüzeyinde şekil 2'deki gibi yatay V0 büyüklüğündeki hızla fırlatılan L cisminin yere çarpma süresi TL, yere çarpma hızının büyüklüğü VL, yatayda aldığı yol XL'dir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ilk önce süreden başlamak istiyorum. Bakın her ikisi de h yüksekliğinden bırakılmış. Yani h yükseklikten yatayda atılmış. Yatay hızımız sabit, yatayda sabit hızla hareket etmesini, düşeydeki yüksekliğimizde serbest düşme hareketini yapmasını sağlıyor. Yani yatay atış hareketi iki hareketin birleşimiyle oluşmuş. Sabit hızlı hareket yatayda, düşeyde serbest düşme. Serbest düşmede h eşittir 1 bölü 2 g çarpı t'nin karesi mi arkadaşlar? Evet. Şimdi kıyaslama yapalım. Birincisinin h'ı da ikincisinin h'ı da aynı. H'lar aynı. H, H diyelim. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı G'miz dünyada iken G, ayda iken G bölü 6. Sürelerimize baktığımızda TK, buradaki süremizde TL dersek arkadaşlar buradan TK ve TL'yi çektiğimizde TK'nın karesi bölü TL'nin karesi, şöyle TK'nın karesi bölü TL'nin karesi. Hop buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Bakın bu 6 oluyor. Burası da 1 oluyor. Bunlar zaten sabit aynı olduğu için TK bölü TL oranı 1 bölü 6 çıkmış oldu. Karekökünü alırsak arkadaşlar bunların TK bölü TL oranı 1 bölü kök 6'dır. Yani L'nin süresi K'nın süresinden fazla mı? Evet, 1 doğru. Menziller arasındaki ilişki XL XK'dan büyük mü? Şimdi menzil yolu yataydaki yolumuz arkadaşlar. V yatay hız V0 çarpı T ile bulunuyor. O zaman her ikisi için konuşuyorum. XK ve XD için yazalım. XD için. Yataydaki hızlarımız V0 V0. Havada kalma süremizde TK ve TL. O zaman V0'lar aynı iken süresi fazla olanın, ki L'nin fazlaydı arkadaşlar. L'nin o zaman menzili K'dan büyüktür. Yani XL büyüktür XK deriz. XL büyük XK mı? Evet. Şimdi gelelim hızlar arasındaki ilişkiye. Hızlar arasındaki ilişki, yani yere çarpma hızı arasındaki ilişkide bir kere yere çarptığı anda burada hem yatay hızımız hem düşey hızımız var. Şimdi yatay ve düşey hızları yorumlayalım. Yatay hızımız hareket süresince aynı olduğu için dünyada da V0, ayda da V0. Düşeydeki hızımız da G çarpı T olduğu için birincisi için konuşuyorum. G'miz yerçekim ivmesi G. T'miz de 1 yazdım arkadaşlar buraya. 1. Çünkü oranladığımızda 1 bölü kök 6 çıkıyor ya. O zaman bunun düşeydeki hızına baktığımızda G çarpı T, G'miz G bölü 6, T'miz de arkadaşlar kök 6 olduğu için burada 1G, burada da kök 6 bölü 6 çıkmış oluyor. Şimdi 1 mi büyük, kök 6 bölü 6 mı büyük? 1 daha büyük arkadaşlar. Demek ki bu ikisinin bileşkesi yere çarpma hızını belirleyeceği için yatay hızlarımız aynı ama düşeydeki hızımıza baktığımızda buradaki daha büyük olduğu için, burası daha fazla olduğu için demek ki bunun yere çarpma hızı yani V VK yere çarpma hızı VL'den büyüktür. VK da arkadaşlar VL'den büyük olur. Cevabımız bundan dolayı hepsi doğru. Yani E seçeneği doğru cevap olmalı deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda 15 metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla yükselmekte olan balona bağlı platform yerden 80 metre yükseklikteyken K ve L cisimleri balona göre şekildeki V büyüklüğündeki hızlarla aynı anda fırlatılıyorlar. L cismi yatay atış hareketi yaptığına göre bakın L cismi yatay atış hareketi yapıyormuş. O zaman arkadaşlar şimdi balona göre hızı böyleyse balon da arkadaşlar 15 ile yukarı doğru yükseliyorsa demek ki bunun ucuna 15'i eklediğimizde yatayda bir yatay atış hareketi yapmasını sağlayacak. O zaman demek ki bu V hızıyla atılan cismin, yani L noktasından atılan cismin demek ki düşeydeki hızının aşağı yönde 15 metre bölü saniye olması gerekiyor ki biz balonun hızını buna eklediğimizde yere göre hızı 0 olsun ve cisim yatay atış hareketi yapsın. O zaman aynı şey de bunun için geçerli mi arkadaşlar? Düşeydeki hızımız ne olacak? 15'ti. Peki balon da 15'te yükseldiği için sen balona göre atarsan 30'la yukarı doğru atmış gibi oluyorsun. Yani bunun düşeydeki hızı da 30 metre bölü saniye çıktı. Bu serbest düşme hareketi yapıyor zaten. O zaman K cismi L yere çarptıktan kaç saniye sonra yere çarpar? Bir kere şöyle düşünelim. Biz neredeyiz? 80 metre yükseklikteyiz. O zaman bir kere 80 metre yükseklikten 30'la yukarı atıldığında bir cisim ilk önce yukarı çıkarken şöyle yorumlayalım. İlk saniye içerisinde 25, yani hızından 5 eksik, sonra 15, sonra 5 şeklinde yollar aldı. 3 saniye geçti. Yine aşağı inerken de 5, 15, 25 saniye geçti ve kendi seviyesine geri gelmiş oldu. Peki ne kadar yükseklikte bu? 80 metre. Devam ediyoruz. 35, 45 dediğimizde burası 80 metre yaptığı için toplamda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 saniye havada kalmış oldu. 8 saniye kim? L cismi. 8 saniye. Peki gelelim K cismi idi. L cismine geldiğimizde arkadaşlar L cismi ne yapıyor? Serbest düşme hareketi yapıyor 80 metre yol için. O zaman 5, 15, 25, 35 dediğimizde arkadaşlar toplamı 80 metre yaptığından dolayı bu 4 saniye havada kalmış oluyor. Bu 8 saniye, bu da 4 saniye olduğu için K cismi L yere çarptıktan kaç saniye sonra demiş. L yere çarptı, 4 saniye geçti. O zaman bu da 8 saniye geçtiği için arada fark kaç saniye sonra olmuş oldu? 4 saniye. Cevap bundan dolayı C seçeneği olmalı diyeceğiz.